Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerim ve bugün Call of Duty Mobile'de çoklu oyuncuda silahlı çatışmadayız. Bakalım neler yapacağız ya da neler yapabileceğiz, hep birlikte göreceğiz.
Eliminate all enemies or capture the overtime objective.
Evet, değişik bir silah elimizde mevcut. 6 olan kazanacak. Tabi biz burada bitirmeyeceğiz maçı. Tamam, bu gitti. Aldı bizimki onu. Bir kere daha ölürse, biri daha ölürse daha doğrusu, onu da bulursak. 9 saniye galiba biz kazanacağız. Nereye pustun la? 10 saniye daha var. Bunu ne yapacağız? Tamam, ele geçirdik. Güzel, ilk tur bizim. Sadece bu silahlarla mı oynanıyor ya? Bu neymiş? Ya nasıl tek attı be? Pompalı var tabi, tek atacak. Kaybettik. Bizim diğer eleman da öldü. Tamam, yeni silahlara geçiş yapıldı. Güzel. 1-1 durum. Beraberliği kim bozacak? Hangi takım bozacak? Hep birlikte göreceğiz. O kadar kolsuzum ki ben zannediyorum hala sıkmaya başlayınca otomatik dürbün açacak zannediyorum. Ayak sesini alıyorum ama nerede olduğunu kestiremedim. Heh. Bu da gitti. Beraberliği biz bozuyoruz. Haydi bakalım gençlik. Kaldı 4 tur. Tabancayla öldürsek. Roket atar gibi nasıl bir Oğlum çok iyiymiş lan bu. Bizim eleman ne yapıyor? Ben tek mi oynuyorum? 2 vs 1 mi atıyorum? Anlamadım ki. Şimdi gerizekalı nerede? Burada. Sen niye adamlara vurmuyorsun lan? Andaval. Al onu. Heh.
Taraf değiştirmece.
Two more rounds.
Evet, yer değiştirdik ve durum 4-1. Bakalım 2 puan daha kazanabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. İlk adamı ben aldım. Tamam, diğeri de onu aldı. Jiroskop yok mu ya? Ben böyle oynayamıyorum ki ne. Aha, Thompson'a geçtik. Hacım jiroskop yok mu ya? Aç oğlum şunu ya. Açmadı galiba. Nasıl bir tabanca anasını satayım. Hadi yat aşağı. Zafer. Güzeldi. Yalnız jiroskop açılmadı. Jiroskop da burada çok saçma yazılmış. Türkçe gibi yazılmış. Arkadaşlar bu video kısa olacak. Maksimum 12 dakika 13 dakika bir şey olur. Çık abi. Güzel, 55 level'a yaklaşıyoruz. Ben de uzun zamandan sonra oynuyorum arkadaşlar. En son video çektikten sonra hiç oynamamıştım. Hemencecik bir ayarcık çekelim arkadaşlar kendimize. Şu jiroskop olayını bir şahsen açmak istiyorum. Arkadaşlar şu an jiroskop açıldı mı açılmadı mı pek bir fikrim yok. Hemen bu sefer ne oynasak? Şunu oynayalım. Haydi bakalım.
Bak böyle şeyler gelmiş. Güzel. Onlar da bölüm sonuna doğru video ayarlarız. Tırsak Tilki, Coyote More, Nevazin, Osobol bizim takımda. Poligondayız. Bizim takım bu şekilde. Karşı takım bu şekilde. Şeyini alacağım. M4 çakması bilmem ney. Şöyle rastgele bir atayım dedim. Şuraya bir çıkacağım.
Let's go this way. Never mind. Targets in sight. Tango down.
Kolsuzluğum ortaya çıktı, çaktırmayın. Evet, 40 olan kazanacak. Kimdi lan beni vuran? Hangi şerefsizdi? Neredesin lan, nerede? Heh, gördüm seni, gel buraya. Şunu bir ye bakayım. Uy. Sen nereden çıktın birader ya? Güzel. Hayır. Çok güzel. Canım gittikçe azalıyor artık. Yeter. Şuraya bir bomba. Şuraya bir tane şundan. Kendimi kör ettim. Allah kahretmiyor. Uy, önümden. Çık git.
Predator missile on standby. Kill confirmed. Predator missile inbound.
Alırım aklınızı. Adam olacaksınız.
Friendly hunter killer drone deployed.
Konuşma lan Soner.
Kill confirmed.
Evet, alev silahımıza geçiş yaptık. Gel bakalım bebeğim.
Stealth chopper awaiting orders.
Evet, bunların puanlarını alıyoruz arkadaşlar. Daha doğrusu künyelerini alıp öldüklerini doğrulayıp puan alıyoruz.
Hunter killer drone on standby.
Bundan kurtulamazsın oğlum.
Predator missile awaiting orders.
Sen şöyle bir yürü git.
Hunter killer drone deployed.
Püh lan.
Friendly Predator missile inbound.
Adam olacaksın.
Friendly stealth chopper inbound.
Yanlış yere kullandık, çaktırmayın. Nereye gidiyorsun lan gerizekalı mı? Çok iyisiniz. Lan ilk de düşman sandım, sonra bizim adam sandım, sonra gene öldürdüm. Enteresan.
Friendly hunter killer drone deployed. Predator missile on standby.
Çok güzel, 40'a çok az kaldı. Haydi gençlik. Tamam, çok iyisiniz. Şunu da alalım. 31, 32 oldu, çok iyisiniz. Haydi gençlik. Çok iyisiniz. Oğlum şeyleri alın lan. Sıkıştım. Ya alev silahını kullanamadık ya.
Predator missile inbound.
Boom! Çok iyi.
Keep on them. We're winning this one.
5 puancık. Kaçma kaçma, gel buraya, kaçma kaçma. 3 puan daha kaldı. Hadi kardeş, yaparız biz bu işi. Kardeşçiğim yapacak zaten bu işi. Çok güzel, bu 2 puanı da aldım.
Hunter killer drone.
Geri dön. Arkamızda biri olabilir. Al onu. İşte bu kadar. Boom baby. Bak bak, MVP olduğumuz yeri gösteriyor. Double kill. Neyse tamam, bunları görmeye gerek yok. Hemen bir 55 level olduk galiba diye düşünmekteyim.
Kendime like atayım. Teşekkür bebeğim. Teşekkür bebeğim.
Nice work.
Evet, 55 olduk. Çok teşekkürler. Silah level atladı. Çok teşekkür ederim. Güzel. Yeni takılacak malzemecik çıktı. Bunu yaptık ve bu ödülleri kazandık. Teşekkürcük. Buradan bunları aldık. Tamam. İlerle diyelim. Çıkalım. 32 kişi öldürerek en çok adam öldüren kişi biz olduk. Hemencecik arkadaşlar. Bunu alalım. Sandığı hemen açalım. Ne lan bu sandık? Böyle saçma dandik sandık mı verilir be? Hocam seni de açalım. Güzel. Oo, 14 günlük bunu verdin. Teşekkür. Seni alalım. Ya sandık açma olayı biraz saçma bunda ya gerçekten. Call of Duty Mobile'de gerçekten sandık açma olayı çok saçma işliyor. Tamam, geç bunu. Nerede lan mağaza? Göremiyorum. Ne? Buradaymış. Benim için bebeğim. Oğlum sandık açmak istiyorum. Şans kutusu. Normal CP istiyor. Kasa açalım. Kasa da normal CP istiyor. Bu ne oğlum ya? Oğlum hiç mi normal C ile açılan yok? Heh, buymuş. 4000'e sandığın içindekileri görmüyorum ki ben. Git diyelim. Sandıktan bunlar çıkıyormuş. Ha bak, ücretsiz bulduk bir tane. Aç bunu. Nedir la? Savaş bileti geliyor bize. Bu nedir la? Aha. Bak böyle dandik sandıklar var arkadaşlar. Oğlum burada ben bunu açtığımda bir bok kazanmıyorum ki.
Seni açtığımda da kazanmıyorum. Zaten seni açtık. Hadi bir tane senden açalım madem. Güzel. Kirik 6'yı aldık. Güzel. Hop, yeni desen aldık. Güzel güzel. Araba desenimiz oldu. Çok güzel. Hemen bir tanecik daha yapıştırıyorum. Gene aynı şekilde gelecek biliyorum. Bir tane de bundan açtık. Oo, köpek verdi. Şimdi hemen bir ayarlarımıza bir göz atalım. Klanımız burada arkadaşlar. Dreamera. İsmini değiştiririz ileride. 30 kişi zaten dolu. Hepsi yabancı, gerek yok. Boş ver. Teçhizata gidelim.
من ذا الذي يشفع عنده وما خلفهم ولا يحيطون بشيء وسع كرسيه الأرض ولا يؤوده حفظهما.
Bir tane de şunu çıkarmıştık. Oo, bu daha güzel lan. Yeşil çok iyiymiş bunda.
بسم الله الرحمن.
Şu daha iyi ya. Çıkartma olarak şu an pek bir şey yapamıyoruz. Öne bir tılsım yok. Keskin nişancı olarak sen güçlendirici. Arkadaşlar bilirsiniz burada bir sürü sandık var. Bunları bir sonraki bölüm daha kullanırız. Yanımıza küçük bir dost vermişti. Battle Royale'de. Kötü bu desen. Çok silah çıkardık ya. Burada çok silah biraz saçma aslında. Güzel, bunu giy.
Araca bir şey yapacağım arkadaşlar. Buna değil. Bir tane araca desen çıkarmıştık. Onu satayım. Böyle araba getirmişler lan. Şuna galiba biz desen mi çıkarmıştık? Zaten deseni var. Bunu geç. Yoktur. Allah Allah ya, biz orada bir köpek verdi arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
No.